Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun ve Hira masal gibi bir düğünle evlendi. Orhun her sabah gözlerini açtığında Hira'yı göreceğini, Orhun nefesinin Hira'nın nefesine değeceğini söyledi. Orhun her geçen gün Hira'yı daha çok seveceğini söylemişti. Hira Orhun için Kafkas dansı yaptı. Orhun ve Hira için kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Harika bir aşkları var çünkü. Neva, Orhun ve Hira'nın evlendiğini duyunca çılgına döndü. Afife, Orhun ve Hira'nın nikah şahitlerinin hizmetçi olduğunu söyleyerek bu evliliği kabul etmek istemedi, küçümsedi. Afife, bu düğün kabul edilemez dedi. Ama Orhun, Afife'nin ne düşündüğünün bir önemi olmadığını ve her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu söyledi. Orhun ve Hira artık mutlu olsun. Orhun ve Hira daha fazla acı çekmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Afife Orhun'u kaybetmeyi göze alamaz. Bu nedenle Afife Hira'yı kabul etti. Hira Afife'nin elini öperek gelin olarak ilk görevini de yerine getirmiş oldu. Orhun ve Hira birlikte dışarı çıkacak. Maalesef Orhun ve Hira trafik kazası geçirecek. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.